Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbimize hamdolsun. Yine bir Kur'an sofrasında bizi buluşturdu. Nefeslerimiz tuttuğumuz orucun bize sağladığı rahmetle doludur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed olsun. Rehberimizdir, cennet kılavuzumuzdur. İnsani değerleri dorukta yaşamamızı sağlayıcı bir örnek, bir modeldir. Allah'ın rızası sahabelere olsun. Her birisi bir ışık, bir yıldız, gecemizi gündüzümüzü aydınlatmakta bize yol göstermekteler. Ve din denen çok renkli mozaiğin birer temsilcisi olarak bizlerin önünde şu türleri de var diyebileceğimiz alternatifli bir hayat tarzı sundular. Onlara Cenab-ı Allah rızasıyla muamele etsin. Allah'ın rahmeti, affı, mağfireti biz bütün müminlerin üzerine olsun. Allahu Teala bizleri istikamette sabit tutsun ve bizleri bir başkasının hidayetine yol bulmasına vesile kılsın. Suremiz bugün İnşirah suresinden sonra sıradaki suremiz Tin suresi. Öyle bilinir. Vettini ve Zeytuni suresi diye de bilinir. Cenab-ı Peygamber'in bu sureyi hayatımızdaki yeri öğrenmek adına söylüyorum. Bazı pozisyonlarda özel okurmuş. Mesela akşam namazı sonrasında, mesela sefere çıktığı sıralarda, mesela yatsı namazı sonrası sırasında. Yani gün batımında Resul-i Ekrem'in bu sureyi okumak ile dikkatimizi önemli bir noktaya çektiğini düşünüyoruz. Seferde okumak ile dikkatimizi önemli bir noktaya çektiğini düşünüyoruz. Hazreti Ömer'e gidiyoruz. O da yatsı namazından sonra Tin suresini okurmuş. Hazreti Osman'a gidiyoruz. Akşam namazından sonra Tin suresini okurmuş. Bunların toplamını ele aldığımız zaman Tin suresi sefer, yolculuk azığıdır. Tin suresi gün batımı suresidir. Yani son kertesinde yaşadığınız şu hayatı hangi ölçüler, hangi prensipler üzerinden yaşayacağınızı öğrenmek istiyorsanız buyurun Tin suresini okuyun diye bir yönlendirme vardır.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu surenin hayatımızdaki yerine dair yaşanan Tin suresi ile ilgili bir hadisesini daha paylaşayım. Henüz daha yeni Müslüman olacaktım. Yanına vardım diyor sahabilerden bir tanesi. Allah Resulüne kendi teslimiyetimi arz ettim. Bana benim hidayetime davetini yaptıktan sonra kabul ettim ve ilk iş namaza durduk. Namaz vaktiydi. Allah Resulü namaz kıldırdı. Neyi okumasını beğenirsiniz? Aslında okuduğu sureler, o namaz, cehri namazda okuduğu sureler, yeni hidayet bulmuş bu topluluğun Kur'an'dan hangi mesajlarla hemen tanışması gerektiğini bize öğretir. İlk rekatında Tin suresini okumuştur. Demek ki İslam'la, kullukla, Cenab-ı Hak'la ilk tanıştığımız sıra neler öğrenmeliyizin cevabı olarak Tin suresini, Tin suresi yerini alıyor. Bu surenin taşımış olduğu manalar bizim hidayetimizi ze istikamet sağlayacak, hidayetimizi pekiştirecek, ilk öğretilerini sunacak özellikte, önemde bir suredir bu sure. Evet, demek ki yolculuk dedik, akşam vakti, yatsı vakti dedik ve İslam'la tanışan ilk insana duyuracağımız ilahi öğreti dedik. Yeri, önemi bu şekilde özetlenebilecek bu sure acaba neyi anlatıyor? Şimdi ona gelelim. <clears throat> Bismillah. وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَذَا الْبَلَدِ الْاَمِينَ. Yemin olsun incire, yemin olsun zeytine, yemin olsun bu emin beldeye ve yemin olsun Tur-i Sina, yani güzelce bezenmiş olan bitkileri, ağaçlarıyla güzelce bezenmiş olan Sina Dağı'na. Cenab-ı Hakk'ın yeminlerle önümüze getirmiş olduğu bu şeyler, açıklamalarından anladığımız kadarıyla önemli bazı mekanlara dikkat çeker. Tin mekanı, zeytun mekanı, Tur Sina bir dağdır ve emin belde Mekke'dir. Bunlar mahaller, mekanlardır. Peki niye Allah Yemin içerek bizlere bunları hatırlatır. Çünkü yemin kıymet verdiğiniz bir şeye içilir. Kıymet verdiğiniz. Hani bizim en kıymetlimiz kimdir? Cenab-ı Allah'tır. Vallahi, billahi, tallahi diye mahsusen ve sadece ona yemin içerek söze başlarız. Kimi önemli vereceğimiz mesajlar ya da bilgiler için. Cenab-ı Hak açısından kulların dünyasında önem arz ettiğini gördüğü bazı şeylere yemin içmiştir. Demek ki bir, önce yemin içtiği şeylere dikkat kesileceğiz. Acaba niye burada bu yemin içilmiş, bu yeminin nedeni, hikmeti ne diyeceğiz? İki, yeminden sonra Allah hangi önemli bilgiyi verecek ki o bilgiye yeminle başlamıştır? Şimdi ona girelim. Bunlar bazı mahaller. Bu mahallere peygamberler göndermiş Allah. Hazreti Nuh Aleyhisselam'dan tutun, Hazreti İbrahim'e, İbrahim'den tutun İsa'ya, İsa Musa'ya, Musa'dan tutun İsa'ya, İsa'dan tutun Muhammed Aleyhisselam'a varıncaya kadar peygamberlerin yaşadığı mekanlar Cenab-ı Allah'ın bu peygamberlere indirdiği vahiy, vahiy indirmesi ve o peygamberlerin bunu bir hayat tarzı olarak ortaya koyduğu mahaller, mekanlardır buralar. O zaman verdiği mesaj açıktır. Yemin içilmeye değer bir kıymet öğretiyorum size diyor Allah. Nedir o kıymet? Bulunduğunuz mekanlara Allah'ın vahyini bir gündem, bir amel, bir paylaşım olarak taşıyın. Taşıyın ki ben onların üzerine yemin içecek kadar oraya kıymet vereyim. Onların üzerine yemin içecek kadar oraya kıymet vereyim. O zaman başlayalım. Önce kalbimiz. Kur'anlı kalp, vahiy taşıyan kalp ile vahiy taşı, taş, taşımayan kalp arasındaki fark nedir? Ölü ile diri arasındaki farktır. Vahyin hükümran olduğu bir ev ile konuşulduğu, paylaşıldığı, yaşandığı bir ev ile vahyin hiç konuşulmadığı bir ev nedir? Viran olmuş ve mamur olmuş bir ev farkı gibidir. Vahyin vücut bulduğu, sokaklara, çarşılara, pazarlara, mahkemelere, ekonomik hayata, ilişkilere, savaşa, barışa taşındığı bir toplum ile taşınmadığı bir toplum arasındaki fark nedir?
Zulüm toplumu ve adalet toplumu arasındaki fark gibidir. O nedenle mekanlar, mahaller, ilişkiler Allah'ın vahyiyle kıymet kazanır. Allah vahyin indiği ve hükümran olduğu bu mev- mevkilere, bu ilişkilere büyük bir kıymet verir. Öyle ki hatta Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz kendisinde Allah'ın kitabının okunduğu bir evi tarif ediyor. Bir ev ki kitap okunuyor. Okunan ayetler anlam olarak paylaşılıyor, karşılıklı müzakere ediliyor. Yetedâresûnehu beynehum. Sonra ne oluyor böyle bir eve? Cenab-ı Hak teveccüh gösteriyor. Meleklerine inin bakalım diyor. Melekler ışığı nuruyla birlikte inerler. Rahmet burayı çepeçevre sar diyor. Rahmet o evi ahalisiyle birlikte çepeçevre sarıyor. Cenab-ı Hak oradaki insanları kendi katında değerli kullar olarak anacak şerefe, izzete erdiriyor. Değerli kullar, bunları bilin diyerek tembihte bulunuyor. Yetmiyor. Cenab-ı Allah oradaki kulların, yani o ev ahalisinin taksiratlarını affediyor. Melekler oranın sakinleri. Şeytanlar oradan ırak tutuluyor. Rahmet oraya iniyor. Sekinet dediğimiz sükunet, huzur orayı kaplıyor. Allah o kulları özel listesine alıyor, değerler listesine ve o kulları mağfiret ediyor, affediyor. Böyle bir ev tarifi var Aleyhisselam'ın. Bir başka haberden buna ek yapayım. Melekler oranın sakinleri olarak yaşarlar. Şeytanlar oradan uzak tutulurlar. Peki tam tersi olursa, vahyin yaşanmadığı bir yer, şeytanların mesken kurduğu bir yerdir, edindiği, meleklerin uzak durduğu bir mekandır. Orası zulümat, karanlık ile çevrelenmiştir. Rahmet oradan uzaktır. İşte Tin ve Zeytun ve Tur-i Sinin ve Hâzel Beledil Emin. Giriş bölümünü bununla yetindirelim. Bir sonraki inşallah programımız bunun devamı olan ayetleri okuyacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.